Evet, herkese merhaba tekrardan. Bugün için ikinci videomuzu tekrar atıyor olacağım arkadaşlar. İkinci videomuzda arkadaşlar baktığımız zaman başlığımıza coğrafyanın konusu, artık teker teker ağır bir şekilde konularımıza girmeye başladık arkadaşlar. Doğa ve insan demiştik diğer konumuzda. Şimdi coğrafyanın konusuna giriyoruz. Coğrafyanın temel başlığı aslında üç tane konusu var arkadaşlar. Bir, fiziki ortamlar var. Fiziki unsurları oluşturan ortamlar var. İki, beşeri ortamlar. Yani bizlerin yapmış olduğu. Fiziki ortamlar neydi? Allah vergisiydi. Beşeri kimdi? Bizlerin yapmış olduğu da arkadaşlar. Bir de bölgesel ortamlar var. Ülkelerin sınırlarının içerisine alındığı bölgeler var arkadaşlar. Üç tane ana başlıktan bahsedebiliriz arkadaşlar. Çok kısa aslında konumuzda kitaplarda çok uzun uzun almış ama siz mantığı çözerseniz çok uzun uzun kelime karmaşasına girmeye gerek yok arkadaşlar. Başlıkları ve terimlerin ne olduğunu bilirseniz aslında mantığı çözmüş olursunuz. Şimdi fiziki ortamlar vardı. Yani coğrafyanın konusunda üç unsur dediğimiz zaman fiziki ortam, beşeri ortam, ülkeler coğrafyası dediğimiz zaman bir diyoruz fiziki ortamlar. Arkadaşlar fiziki ortamlarda neler var? Hadi gelin bakalım. Fiziki ortamlarda bir jeomorfoloji var arkadaşlar. Jeomorfoloji her öğrencime öğrettiğim tek şey. Jeo yani geo. İki de, ikisi de aynı şey. Geo ve jeo aynı şey. Geo yani jeo yer demek. Morfo şekil, loji bilim. Bir daha söylüyorum. Jeo ya da geo yer, morfo morfo şekil, loji bilim. Yani diyor ki bu arkadaş yer şekil bilimiyim ben diyor. Yerin şeklini, bilimini incelerim diyor. İşte kelime anlamı bu arkadaşlar. Yer şekil bilimi. Geliyorum fiziki unsurların içerisinde ikinci maddeye. Klimatoloji. İklim bilimi. Uzun süreli verileri alır, iklimlendirir. Bir de bunun yavrusu vardı, meteoroloji. Biz iklim biliminde bunları detaylı göreceğiz. Ben şimdi bunları anlatırsam kafanız karışır. Ama fiziki unsurlarda iklim biliminin uzun süreli süreçler sonucunda oluştuğunu bilmekte yarar var arkadaşlar. Fiziki coğrafya içerisindedir klimatoloji, iklim bilimi. Geliyorum üçüncüsü, hidrografya. İlk videomuzda söylemiştik. Hidro su demekti. Hidroloji yani sular coğrafyasını inceler. Kafa karmaşasına gerek yok. Hidro suydu.
Hocacığım loji ne demek ben birleştiremiyorum. Loji bilim demekti. Yani sular coğrafyasını inceliyor. Geliyorum üçüncüye, biyocoğrafya. Canlıların, biyo canlıydı zaten. Canlıların yeryüzünde dağılışını inceliyordu. Sonuçlarını araştırıyordu, değil mi? Biyocoğrafya. Yani biyocanlı, biyocoğrafya, canlıların yeryüzünde, yani coğrafyada diyor. Biyocoğrafya ya. Coğrafyada diyor, yeryüzünde oluşan canlıların e, dağılışını incelerim ben diyor. Başka bir şey yapmam diyor. Tamam. Anlaştık mı? Şimdi neler gördük? Jeomorfoloji bir, klimatoloji iki, hidrografya üç, biyocoğrafya dört. Geliyorum toprak coğrafyası. Bu da fiziki coğrafya içerisindedir arkadaşlar. Fiziki biz dolaylı olarak etkileriz. Oluşmasında dolaylı olarak arkadaşlar neyiz? Aslında e, dolaylı olarak etkenizdir. Bilmekte yarar var. Bu da fiziki coğrafya içerisindedir. Doğal afetler biz evet tam etki yapamayız arkadaşlar. Allah vergisi. Ama biz dolaylı olarak arkadaşlar etkiliyor muyuz? Etkiliyoruz arkadaşlar. Bu iklimlerin değişmesi sadece arkadaşlar doğal afetler olarak adlandırabilir miyiz? Hayır. İnsanların da arkadaşlar dolaylı olarak doğaya zarar vermişliği büyük arkadaşlar. Bilmekte yarar var. Peki neleri gördük? Jeomorfoloji, klimatoloji, hidrografya, biyocoğrafya, toprak, doğal afetler. Kaç tane gördük arkadaşlar? altı tane fiziki coğrafya unsurlarını gördük. Geliyoruz beşeri coğrafya, yani ekonomik, yani şaşar, beşer, insan demek. Tamam, şifreyi koy. Beşeri, şaşar, beşer, insan. Beşeri faktörler. Peki beşeri faktörün olduğu yerde ekonomik coğrafyada olur mu? Tabii ki insanın olduğu yerde ekonomik coğrafya olmamasının mümkünatı yok. O yüzden ekonomik coğrafya demek beşeri coğrafya demek. Fiziki coğrafya tutup beşeri faktör yapacak hali yok arkadaşlar. Beşeri faktör bizlere ait olan bir şeydir. Unutmayalım. Peki nüfus var mıdır bunun içerisinde? Evet, nüfusu kimler yapıyor? Bizler arkadaşlar. Yerleşme doğru. Kültürel coğrafya. Arkadaşlar bizler doğrudan ya da dolaylı olarak kültürel coğrafyamızı oluşturuyor muyuz arkadaşlar? Oluşturuyoruz. Peki siyasi coğrafya? Evet, sınırlarımızı belirliyoruz. Tarih boyunca, tarih öncesi biliyorsunuz insanoğlunun ilk çıktığından bu yana arkadaşlar her dönemimiz, her bir günümüz tarihtir. Aslında dünümüz de tarihti, bugünümüz de tarih arkadaşlar. Yarını geçireceğiz. Yarın sabahımız da tarih. Her bir saatimiz, saniyemiz aslında tarih oluyor arkadaşlar. Biz bunu belirleyici unsurlarız. Peki Tarım doğru. Sanayi, ulaşım, enerji, bunlar hep insan elinin değdiği yerler. Ticaret kim yapıyor? İnsanlar yapıyor. Turizm doğru. Sağlık, bunlar arkadaşlar insanın var olmasından bu yana gelişerek arkadaşlar adlandırmış olduk. Şimdi geliyoruz arkadaşlar üçüncü bir başlık altına, bölgesel coğrafya. Arkadaşlar bir ülkeyi ya da Türkiye'mizi incelerken arkadaşlar belli bölgeler, sınırlar içerisinde inceleriz. Bu sınırları da oluşturan arkadaşlar başlık bölgesel coğrafya. Peki bölgeler coğrafyası içerisindedir. Ülkeleri inceleriz. Bir de kıta bazlı olarak bölgesel coğrafya içerisinde alırız arkadaşlar. Yani coğrafyanın başlık altında coğrafya konusunun alt başlıkları bu şekilde arkadaşlar. Bunları sakın ama sakın karıştırmayın. Bir de karıştırdığınız bir nokta daha var arkadaşlar. Hatta e, coğrafyanın yöntem ve ilkeleri var. Biraz orada e, anlamakta ya da e, bağlantıda zorluk çekiyorsunuz. Haklısınız arkadaşlar. İlk kulağa gelen biraz e, kulağa tırtıklıyor. Ama mantığını oturtturursanız arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hatta bununla ilgili çıkmış soru var. Tahtada yerim kalmadığı için sileceğim. Bir sonraki videoda onu çözüp yeni konuya geçmiş olacağım. Peki. Coğrafyanın ilkeleri ve yöntemlerinde üç tane başlık altında işleyeceğiz bunu. Konu başlığı, küçük başlık altında. Peki dağılış ilkesine baktığımız zaman, dağılış ilkesine baktığımız zaman, dağılış ilkesinde herhangi bir coğrafi özellik, yani diyor ki bana herhangi bir coğrafi özellik olacak diyor. Sonra bu olayın yeryüzünde bulunduğu yerin belirtilmesi dağılış ilkesinin içerisindedir diyor. Bir olay olacak diyor. Bunu diyor dağılış ilkesi içerisinde alacağız diyor. Peki bu dağılış ilkesinde bir tane konudan bahsetmek mümkün mü? Hayır arkadaşlar. Bir dağılış ilkesinde yataydan bahsedebiliriz. Dikeyde bahsedebiliriz. Bir de zamanda bahsedebiliriz arkadaşlar. Üç tane dağılışın e, yavruları var. O yavruları unutmamak lazım. Üç tane yavrusu var. Birinci yavrusu yatay arkadaşlar. Peki yatay zamanda hocacım ne demek? Yani dağılış ilkesini anladım. Bir olay olacak ve onun dağılışını inceleyeceğiz. Tamam, haklısınız. Ama yatayda ne demek hocam? Ben onu anlamadım. Yatayda demek arkadaşlar, maki bitki örtüsü varsayalım. Maki bitki örtüsü biliyorsunuz ki Akdeniz'in e, bitki örtüsü içer. Kızılçamı tahrip ettiğimiz zaman maki örtüsü çıkıyor biliyorsunuz ki. Bunu diyor yatayda incelersek diyor, Ege, Akdeniz, Güney Marmara çevresinde diyor olmuş varsayarsak diyor, yatay ilkeler içerisinde bunu alırız diyor. Yani bir yeri yatay bazlı düşünürsek yatay zamanda incelemiş oluruz. Peki dikey zamanda ne demek hocacığım? Aynı bitki örtüsünün Zirvede olması başka, yani bin sekiz yüz, bin dokuz yüz ya da sekiz yüzlerde olması başka, deniz seviyesinde olması başka. Bunu eğer dikeyde incelersek, yani deniz seviyesiyle dağ zirvesi arasında incelersek dikeyde. Zamanda nasıl? Zamanda şifreniz tarih. Tarih verecek size. Diyecek ki, atıyorum, bin dokuz yüz seksenlerde Akdeniz bölgesinde maki çok azdı. Ama diyor ki iki bin on sekizlerde maki örtüsü çok fazla. Alın size zamanda. Zamanda coğrafi özelliği içerir arkadaşlar. Yani zaman faktörünü, dağılış ilkesinde zaman faktörünü içeriyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Burası önemli. Peki geliyorum. Karşılıklı ilgi. Şimdi coğrafyanın neyini inceliyoruz? Yöntem ilkelerini. Şimdi yöntem ve ilkelerinde dağılış gördük. Yatay, dikey, zaman. Karşılıklı ilgisi varmış bir de. Bakalım bu karşılıklı ilgisi nasıl? Coğrafi unsurların karşılıklı ilgisi demek. Yani birçok coğrafi unsur ilkelerinin karşılıklı ilkesine eğer örnek verecek olursak. Örnek, ekvatoral bölgede sıcaklık yüksek ve diyor güneş ışınlarının yere düşmesi karşılıklı ilgiyle alakalı. Yani ekvator bölgesinde güneş ışınlarının dik açıyla gelmesi sonucunda orada yer kürenin fazla ısınması karşılıklı ilgiyle araştırabiliriz diyor. Karşılıklı ilgiye örnek verebiliriz. Çünkü karşılıklı ilgi ekvator bölgesinde ısınan bir e, yer küreden bahsediyor. Ekvator bölgesinden bahsediyor. Bunun sonucunda ısınan bir yerden bahsediyor. Buna diyor karşılıklı ilgi diyebiliriz. Yani bir şeyin sebebi var, bir de sonucu var aslında diyebiliriz. Şifre öyle oluşturabilirsiniz. Geliyorum. Karşılaştırma. Benzer ya da farklı bir şeylerin karşılaştırılması. Mesela örnek vereceksek. Sebep sonuçlar ortaya konması. Karşılı, karşılaştırma. Atıyorum bir bölgede yetişen bir bitki örtüsüyle farklı bir bölgede yetişen bir bitki örtüsü ne yaparsınız arkadaşlar? Ya benzerliklerini karşılaştırırsınız ya da farklılıklarını karşılaştırırsınız. Bunu size de zaten farklı türlü e, bir terimi yok. Coğrafyada da aynı şekilde. Karşılaştırma deyince hocam neydi karşılaştırma falan demeye gerek yok. İnsanlar arasında da nasıl karşılaştırıyoruz? Değil mi arkadaşlar? İşte saçı uzun, saçı kısa, işte kaşı şöyle, e, işte gözü böyle, değil mi? İster istemez bir İnsanlar arasında da bir karşılaştırma yapıyoruz. Coğrafyada da bu şekilde. İşte maki Akdeniz'de yetişiyorsa Karadeniz'de pseudomaki. Ama benzer mi? Benzerler ama aynısı değil gibi düşünebilirsiniz. Geliyorum. Nedensellik. Arkadaşlar hayatta hiçbir şeyin nedeni olmadan sonucu olmaz. Bir insanla tartışıyor bile olsanız bir nedeni var değil mi arkadaşlar? Tartışmanın da bir nedeni var. İşte biri bir şey söylemiştir sana, o bir şey söylemiştir vesaire ve tartışma çıkmıştır. Mutlaka bir nedeni var. İşte arkadaşlar coğrafyada da bir şey oluyorsa nedeni var. Hocacığım bunu örnek verelim. En basit göç. Göçün de bir nedeni var mı? Evet, orada bir siyasi nedenler var. O yüzden göçün de oluşması mesela örnek verirsek buraya nedensellikten bahsedebiliriz. Yani nedensellikte bir şeyin nedeni olmak zorunda ki sonucu olsun. Nedensellikte örnek verebileceğimiz konular arasında arkadaşlar. Peki burada ne öğrendik? Coğrafyanın konularında fiziki coğrafyayı öğrendik. Fiziki coğrafyada neler vardı? Jeomorfoloji var, hidrografya var, klimatoloji var, toprak var değil mi? Bunları öğrendik. Beşeride ulaşım, ticaret, ekonomi hepsi var. İnsanların yapmış olduğu. Bölgeler coğrafyasında da ülkeler, kıtalar değil mi arkadaşlar? Siyasi sınırlarımız vardı. Peki nedensellik yani yöntem, coğrafyanın yöntem ilkelerinden eğer bahsedeceksek üç tane sebebimiz vardı. Değil mi arkadaşlar? Dağılış, karşılaştırma, nedensellik baktığın zaman e, geçici olarak bak dağılış vardı, karşılıklı ilgi vardı, karşılaştırma vardı. Ayrıyetten de nedensellik var. Dört tane başlık altında söyleyebilirdik. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bununla ilgili şimdi bir soru çözeceğim. E, ondan sonra tekrar yeni bir konuya geçmiş oluruz. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum.